Merhaba, Sinematik Pusula adlı kanalıma hoş geldiniz. Kubo ve Sihirli Telleri, Travis Knight tarafından yönetilen 2016 yapımı Amerikan 3 boyutlu stop motion fantazi aksiyon macera filmidir. Filmin seslendirme kadrosunda Art Parkinson, Charlize Theron ve Matthew McConaughey yer alır. Feodal Japonya'nın erken dönemlerinde Kubo adında tek gözlü 12 yaşında bir çocuk bir köyün yakınındaki bir dağ mağarasında hasta annesi Sariatu'ya bakmaktadır. Geçimini sihirli shamisen bir Japon telli çalgısı aletiyle origami yaparak ve kayıp babası samuray savaşçısı Hanzo'nun hikayesini anlatarak sağlamaktadır. Kubo, Hanzo'ya ne olduğunu bilmediği ve annesi de kötüleşen ruh hali nedeniyle hikayenin sonunu hatırlayamadığı için hikayesini asla bitiremez. Annesi, kız kardeşleri Karasu ve Washi ile bebekken sol gözünü alan büyük babası Ay Kralı'nın onu bulup kalan gözünü alacağını söyleyerek hava karardıktan sonra dışarıda kalmaması konusunda onu uyarır. Bir gün Kubo köydeki Bon Festivali'nin vefat etmiş sevdikleriyle konuşmalarına olanak sağladığını öğrenir. Kubo festivale katılır ancak Hanzo fenerinden görünmeyince öfkelenir ve gün batımından önce eve dönmeyi unutur. Kubo'nun ikiz teyzeleri olan kız kardeşler onu hemen bulup saldırır. Ancak annesi aniden ortaya çıkar ve Kubo'yu büyüsünü kullanarak uzaklara gönderir ve babasının zırhını bulmasını söyler. Kubo uzak bir diyarda uyandığında tahta kar maymunu tılsımı maymunun canlandığını görür. Maymun ona annesinin gittiğini ve köyün yok olduğunu söyler. Kubo'nun babasına dayanan bir origami figürü olan küçük Hanzo'nun yardımıyla zırhı bulmaya koyulurlar. Yolda geyik böceği insan melezi formuna bürünmek üzere lanetlenmiş, ancak bir zamanlar Hanzo'nun takipçisi olduğuna inanan, hafızasını kaybetmiş bir samuray olan Beetle ile tanışırlar. Üçlü dev bir iskeletin koruduğu bir mağaradan kırılmaz kılıcı geri alır. Geçilmez göğüs zırhını bulmak için uzun gölü yaprak bir tekneyle geçerler. Kubo ve Beetle onu almak için aşağı yüzerler. Kubo göğüs zırhını ele geçirir ancak kurbanlarını gizli görüntülerle büyüleyen ve dikkatleri dağılmışken onları yiyen bir deniz canavarı olan gözler bahçesiyle karşılaşırlar. Beetle baygın Kubo'yu kurtarır. Kubo rüyasında büyük babasını görür ve büyük babası onu Hanzo'nun terk edilmiş kalesindeki yenilmez miğfere yönlendirir. Ertesi gün oraya giderler ancak çok geç fark ederler ki bu bir tuzaktır. Sariatu'nun hayatta kalan kız kardeşi ortaya çıkar ve maymun kendini feda ederek Kubo'ya kız kardeşi alt etmek için enstrümanını kullanması ve üzerindeki 3 telden ikisini kırması için zaman kazandırır. Köyde Kubo Ay Kralı ile tekrar karşılaşır ve Ay Kralı Kubo'nun diğer gözünü alıp onu mükemmel ve ölümsüz kılmayı teklif eder ancak Kubo reddeder. Öfkelenen Ay Kralı dev bir Dunkleosteus benzeri yaratık olan Ay canavarına dönüşür ve Kubo'ya saldırır. Bahsettiğimiz bu filmin IMDb puanı 7.7 iken ben 8.5 veriyorum. Siz kaç verirsiniz? Yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.